Cybertron'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte e, Transformers The Game'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, hepinizden çok pozitif ve güzel yorumlar aldım açıkçası.
Get to the beacon and create a diversion.
Hepiniz e, seriyi çok sevdiniz. Gerçekten pozitif yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi en son Jazz'da kalmıştık ve e, Bumblebee, Sam ve Kayla'yı e, polislerden uzak tutacaktık ve hemen göreve geldik. Evet. Bakalım. Ee, oo. Kaçtık. Hmm, tamam.
Buy us some time, Jazz. Lure them away from us.
Şimdi bu checkpoint'li bir şeydi galiba. Aynen.
Keep moving, Jazz. Don't let them pin you down.
Bizi yakalamaları lazım. Anladığım kadarıyla. Şimdi bu arada e, e, ilk bölüme bir tane yorum gelmişti R C tarafından. Şey demiş. Transformers Prime'da gelse işte falan çok güzel olur gibisinden şeyler demiştim.
You've got to do something big to get their attention.
E, ben zaten en baştan düşünüyordum e, bu seriden sonra e, Transformers Prime'ı. Ki oyununu hiç oynamadım emülatörden falan. O yüzden hani hikayesini falan hiçbir şeyini bilmediğim için, yani oyun manasında, yoksa diziyi kaç kere bitirdim de. E, o da güzel bir seri olur açıkçası.
Looks like you've got their attention. Make sure they keep chasing you to give us time to escape.
Ama klavyeyle nasıl olur onu hiç bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben internet falan olsaydı hani ondan daha rahat oynanırdı. Onu ayarlamam lazım bir. Ee, ondan sonra zaten bu seri çok fazla uzun sürmez herhalde ama Decepticon'ları da oynayacağız. Ee, onun dışında bu, bu seriden sonra zaten büyük ihtimal şey yapacağım.
That's it, Jazz. Keep them with you.
Prime'dan sonra, Prime'ı da bitirdikten sonra işte Revenge of the Fallen, e, sonra Dark of the Moon'du galiba. Onun falan hepsini oynarız, bitiririz. Şimdilik onları bitireceğim. Daha gerisini düşünmedim. Bakalım neler olacak derken hop. Ha. Bu arada gerçekten hani tekrar söylüyorum. E, yorumlardaki destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kadar hani bu serinin e, sevileceğini düşünmüyordum. Yalnız o ha oradaymış, tamam.
Oh, I got something real flashy in mind.
Şimdi bu son mu acaba? Lütfen son olsun da. Hayır değilmiş. Devam edelim. Bu Jazz'ın arabası Pontiac'tı galiba. Pontiac mı ne, öyle bir şeydi. Arabası gerçekten aşırı hoş bence ya. Yetişebileceğim ben oraya. Çok uzakta değildir ha. Tamam.
Hop şöyle dönelim. Bu arada e, mesela atıyorum. Arada mesela bu seriyi falan bitirdikten sonra işte Transformers The Game'in modlarını falan da deneyebiliriz isterseniz. Onlara da bakarız. Güzel olur. Şöyle. Ha, yukarı gidiyoruz. Yalnız niye bu kadar çok uzun sürdü? Şehrin içinde dolanıp duruyorum zaten. Ne anlamı kaldı ki? Ee, bitti mi artık? Hah, bitti. Güzel. Oo, işte bu. Ge- ya Jazz cidden çok hoş duruyor ya. Enter. Save aldık yine.
Optimus, this is Jazz. I've been cornered.
Can you escape without excessive force?
That would be a negative. Ironhide, can you lend some support?
Oo.
Sit tight, soldier.
Ironhide'dan yardım isteyeceğiz şu an. Köşeye sıkıştım şimdi ve ooo.
Ironhide, get to Jazz.
Baba Yiğit geldi işte şimdi.
He's been cornered by Sector seven.
Bunun silahları gerçekten çok iyi ya. Hele şu taramalı silah gerçekten beni benden alıyor. Oo. Çok iyi ya. Cidden Ironhide'ı ben çok seviyorum da. Ee, filmde boşu boşuna öldürdüler ya. Hiç öldürülmesi gereken bir karakter değildi bence. Hop geldik. Evet, aynı şey Jazz. Ironhide nereden çıktı ya? Oo.
Get out of here, Jazz. I can handle this.
Git buradan Jazz, ben bunu işte halledebilirim dedi. Hı hı. Tamam. Şimdi Jazz'ın yanına gidiyoruz hemen.
Ironhide, Jazz is in trouble. We need to find him and help him out.
Anladığım kadar. Aynen.
We must link up with Jazz before it's too late.
Oğlum Jazz'ı mı dövüyorsunuz lan? Geldim bak şimdi. Bak şimdi ne olacak şimdi siz görürsünüz. Oo. Evet. Oo. İki yumruğumuza baktı ikisi ama. Gelin bakalım size. Çıtırlar sizi. Şimdi ben bir çekirdek gibi çitleyeyim de görün.
We must let nothing stand between us and our mission.
Oo, işte bu hareket, bu hareket çok güzeldi işte.
Destroy the drones and rescue Jazz.
İkisini birden aldı. Silahla biraz öldürelim. Evet. Robot biraz horon tepiyor gibi oldu ama. Abi Jazz de neden bu kadar çok dayak yiyor ben anlamadım ama. Bu şey gibi mesela Transformers Prime'daki Vehicon'lara işte ne bileyim Bumblebee'nin dayak yemesi gibi bir şey. Ettim Jazz, dur geliyorum. Ölme lan. Geldim geldim geldim. Abin geldi dur. Hop. Aa, burada çok kötü bir şey, boss gibi bir şey vardı ya. Hiç sevmiyorum onu. Kafasından bir şey çıkıp dönüyordu.
Oğlum Jazz niye kaçıyor? Ha doğru, Sektör yediden kaçıyordu değil mi?
This drone is tough.
Al bakalım kafana.
Ironhide, there must be something around here we can use to take him down.
Al lan. Sen gel bakayım, seni ben bir aya fırlatayım da. Yürü lan. Yani ne el kol. Oo. Gel bakalım. Öyle şekil şukul yapmakla olmuyor. Al lan. Oo işte bak. Bu hareketi çok seviyorum ya. Şu ne? Aha, o sıkıntılı değil mi? Şu lambanızı rica edeceğim. Buna anca böyle yapmamız derken yani neden o işlemedi ona? Şöyle yakından atsak. Al lan. Aha. Oo, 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 oo. Ha tek bu mu kaldı? Sanki biri daha vardı. O kahverengi robotlardan. Al bakalım. Lan oğlum bunlar niye işlemiyor? Ya birader. Dayağımı yiyeceksin şimdi ha. Ben şunu alayım da. Yakala. Ha. Gel bakalım. Oo. Kaçıyor ne? İşte bu.
Can we please rescue Jazz without another incident like Kyber five?
Umarım bu sondur artık Jazz. Beni, beni çıldırtmaya başladın.
Ah, that hunk of rock was gonna blow up anyway.
Hop dönelim. Jazz neredesin lan? Neden şehrin bir ucuna gidiyorsun ki? Gerçi ne biçim şehir? Küçücük yer, kasaba gibi. Hop geldim. Oo. Ne çok dayak yedi ya Jazz. Ulan biz olmasak ne yapacak?
Another ambush. Hang in there, Ironhide.
Lan gene mi sen lan? Çekil lan minyon. Lan gel bakalım sana şu ağacı sana bir sokayım ben. Çekil lan küçük. Al lan. Hadi köyüne. Ya oğlum sana ne oluyor? Sen kimsin? <gasps> Hop Allah. Ver. Ya çekil lan. Bir de sizinle mi uğraşacağım? Şunlara engel olmasa şey fırlatacağım da. Heh. Oo, bonus content açıldı. Oh yeah. Yalnız hayırdır iki kişi birden. Gerçi hepiniz bir adam yetmiyorsunuz da. Küçüksünüz. Sen şöyle al bakayım şunu. Heh, tamam bu öldü artık. Sen de gel bakayım cücük.
Hang in there, Jazz.
Oo.
I'm coming.
Işınlandın sen bilirsin. Jazz artık dayak yeme lütfen bak. Yoruldum. Şuradan gitsem.
Ee, evet, uçuyorum gibi biraz. Geldim sayılır. Hop geldim. Oha, o ne lan?
This drone is tough. Ironhide, there must be something around here we can use to take him down.
Hayda. Ben seni dövemiyorum da herhalde. Aynen. Sen boş bir karaktersin biraz. O zaman sen yakalamaca seversin. Tut bakalım. Ee, sen ne iş arıyorsun o zaman? Oo, dur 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 dur, yapma öyle, yapma öyle, öyle yapma işte. O zaman sana bir şeyler fırlatmam lazım benim. Ha. Ha, seni fırlata fırlata döveceğim, tamam. O zaman şöyle fırlatayım. Gel bakalım gel. Seni biraz da e, şu otoyola fırlatayım. Sen araba seversin bence. Oha, biraz fazla gittin ama neyse. Yakala bakayım. Af oğlum, sen güzel yakalıyorsun ha. Tutamayacağım galiba. Aha vallahi lan, Allah kahretsin. Ağaç yok mu? Ağaç ver, şunu kafasına çıkalayım. Onu kaldıramıyorum. Bu olur mu? Nerede o? Abi korktum lan. Ben bas git. Dövmeyeyim. Oğlum araba giderken nasıl öyle inebildin? Ver otobüsü. Kardeşim siz niye paylaşmayı sevmiyorsunuz artık? Bir şey ver. Ha. Al bakayım yana yana. Hayda. Bak olmuyor. Bak olmuyor böyle. Yakala bakayım. Aferin sana. Sen ne güzel oyun oynuyorsun öyle. Biraz da şöyle uçmaya ne dersin? Oh be. Hadi bitti mi artık? Ha, bitti. Oh. Bu Ironhide ne kalıplı bir adam ya. Bonus content unlocked. View your bonus content features. Tamam. Autosave yine.
Optimus, Bumblebee's in danger. He's being pursued along with the young human.
Ironhide, I want you to search the area for any other Decepticons. Leave Bumblebee and the humans to me.
He. Oo işte.
Optimus, we've got to rescue Bumblebee before he's taken away by Sector seven.
Lider geldi işte. Bu Optimus bir, yani böyle bir bir farklı duruyor hepsinden ya cidden, hani Prime oldu zaten yani biliyorum da oyunda bir farklı duruyor ya, gerçekten çok hoş duruyor. Şimdi olay şu ki e, dedi ki işte Ironhide dedi ki e, Bumblebee işte yanındaki o genç çocukla işte e, şey dedi, tehlikede dedi. E, Optimus da dedi ki Ironhide sen işte çevredeki Decepticonları aramaya devam et, onları bul işte hallet. Ee, çocukla işte o Mikaela'yı, Bumblebee'yi ben hallederim, bana bırak dedi. Şimdi onları kurtarmaya gidiyoruz galiba. Şey Bumblebee yani. Hop geldim.
Oo. Yazık oldu yine. Çok üzücü ya bu. Filmdeyken falan gerçekten çok üzü-, üzücüydü. Yakalanması falan çok üzülmüştüm açıkçası. Ee, tamam. Tamam, şimdi onu yakalayacağımızı falan söylüyor.
I'm on my way, Bumblebee.
Yolundayım Bumblebee. I am Bumblebee. Geliyorum adamım. Yalnız şimdi bu bana bir bütün şehri turlattıracaktı galiba. Öyle hatırlıyorum. Şöyle devam edelim. Ee, oğlum. Sen helikoptersin lan, bir dur, sakin ol. Niye bu da slalom yapıyorsun? Oo evet. Nereye gidiyorsun? Oğlum Bumblebee'yi benden alamazsınız lan. O benim gözcüm lan. Geliyorum Bumblebee. Seni bırakmam paşam benim, dur. Tırman Optimus hadi. Yettim sayılır Bumblebee, sakin ol. Tamamdır. Ee, nereye lan, ne yapıyor? O ne biçim bir dönüş oğlum, sen manyak mısın? Ohohoho. Evet, arabayı biraz e, takla attım biraz. Hayır, oradan geçme bak, oradan korkuyorum ben. Orası çok sıkıntılı bir yer. Hop şöyle. Olmadı istediğim. Bug'a mı girdim ben cidden? Ha. Tamam yetişiriz. Ha, yetiştik zaten. Merak etme Bumblebee, seni bırakmam o yavşakların eline. Geliyorum. Oo. Bir dakika. Çekil. Çekil lan. Ha. Arabalar spawn oldu bir an ama. Hadi uç. Hadi lan. Oğlum. Ha, dönüşmeme gerek yok da neyse. Nereye gidiyorsun lan? Ormana giriyor. O zaman şuradan hemen atlayalım. Çıkamıyorum. Ha.
Lan dur. Lan Bumblebee dur gitme. on iki saat tamam. Yetiştim. Hop Allah. Heh. Geliyorum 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 geliyorum. Ma- merak etme ya, geliyorum. Seni bırakır mıyım lan hiç? Bak yine bug'a girdim. Oğlum bu oyundaki objeler falan ne kadar sıkıntılı ya. Hep takılıyor bir yerlerine. Ulan yazık ya, ne kadar böyle masum duruyor. Hop dönüş. Hadi artık tamam yani, suyunu çıkardın artık, beni gezdirme. Hadi artık bitecek. Lütfen hadi bitsin. Bitecek mi? Heh bitti, oh be. Oh. Sonunda. Tamam geç buraları. Oo. Ulan.
I have failed you, my friend, but I won't leave you to ruin.
Prime, we got a situation. Big meteor just hit the park, and it definitely ain't one of ours. We'll need to deal with it, pronto.
Evet, Optimus şeydir işte. Seni kurtaramadığım için üzgünüm dost, şey dostum işte. Eski dostum falan dedi. Öyle bir şey dedi. Yani şu an Bumblebee Sektör yedinin ellerinde. Bakalım şimdi ne olacak. Şuradaki tekeri çok seviyorum ya. Lan sen değil, sen değil. Heh gel bakalım. Hadi yallah. Hah gitti. Hoppala. Hmm, Shockwave'i yen ve şehri kurtar diyor.
Tearing down the city! Prime, put the brakes on that Decepticon, fast!
Sana vuramıyorum galiba. Böyle yapsak. Oo, dur lan, sakin ol. Adamım. Al lan. Ha, seni döve döve uyandıracağım ben, tamam. Sen bilirsin. Bak öyle sıkmalar falan. Oo dönüşüyor evet. Anladık hadi. Ha. Oğlum. Lan bu ne?
Shockwave.
Oğlum Shockwave bu kadar büyük falan değildi.
I've got to take him out before he levels the city.
Özellikle Prime'da zaten hiç böyle değildi oğlum. Bunlar biraz abartıya kaçmış yapımcılar.
Ağzını burnunu var ya.
I can't let 'em get away.
Oğlum Shockwave'in hiçbir seride ben helikopter olduğunu hatırlamıyorum ama. Yani siz bilirsiniz yine de. Hop, hayırdır, nereye?
You'll not cause any more destruction, Decepticon.
Decepticon. Ağzını burnunu hoşafa çeviririm ha. Al bakalım sen şunu. Şunları da alırsın. Sen seversin öyle şeyler. Oğlum bu Shockwave falan neden bu kadar korkak? İki yumruğa uçup gidiyor la.
Nothing will stand in my way.
Hiçbir şey yolumda duramaz diyor. Al bakalım hadi. Hadi. Hadi lan. Hop. Ağzını burnunu var ya. Seni şöyle spam, sana spam yapsam olmadı. Kaçtı gitti. Ee, nereye gidiyorsun lan? Mouse da dönmüyor ki arkadaş. Zaten masam biraz e, şu an sıkıntılı. Mouse'u çok da çeviremiyorum bir yandan. Hadi. Öl artık. Öl lan. Oğlum sen neden bu kadar büyüksün acaba? Ben hala onda kaldım ya. Ve senin helikopter olmaman lazım. Benim bildiğim sadece sen e, tank falan oluyordun galiba. Tankımsı öyle bir şeyler oluyordu. Oo, nereye, ne yapıyorsun sen? Hop hop. Gel bakalım. Ulan seni var ya seni. Ulan sen yok mu sen? Ulan sen yok mu sen? Hadi lan. Hadi hadi öl. Hadi öl. Aa, oyun öldürmüyor ki. Aha öldü işte bu. Seni mor pezevenk seni. Gel bakalım. Yine günü kurtardım ya. Yine ben ya. Ulan ben olmasam ne yapacak bunlar acaba? Evet, yine bir bonus içerik açıldı. Her görevde açılıyor.
Shockwave, come in. Megatron has been located. Starscream. Shockwave, come in. Have you made Our mission now is clear. Locate the Allspark and find Bumblebee, Sam, and Mikaela. Autobots, transform and roll out.
Hmm.
Bilinmeyen bir grup e, Sektör yedi falan diyor. E, Sektör yedi işte Bumblebee'yi yakaladı. Sam e, ve Mikaela e, ha Bumblebee, Sam ve Mikaela üçünü birden yakalamış. Tamam. Şimdi Sektör yedi oynamamız lazım galiba. Oo. Bizi bir ıı, kapatmışlar bir şeye. Oo, Allspark orada. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ederim tekrardan. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.